Herkese merhaba. yedi Ağustos Perşembe Ankara At Yarışı Bülteni'nde sizlerle beraberim. Yarın Ankara'da dokuz tane koşu, pardon on tane koşumuz var. Bölünmüş meydanlar var, şartlı bir koşular var ama benim gördüğüm kadarıyla şu anda Ankara'da koşacak olan bu şartlı bir koşularındaki taylar çok kıymetli taylar, çok değerli taylar, onu söyleyeyim. E, Kocaeli'de de yarışlar var ama Kocaeli'yi artık grubumuzda paylaşacağız. Ankara yarışlarının içinde bir video hazırlayacağız. Dün Tunaışık T V'deydik. Bugün de kendi kanalımızdayız. Size elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışıyoruz. Gizli Ekürü kanalımızda on binin üzerinde yarış severimizi, yani sizleri barındırıyor. Abone anlamında bunun daha da artmasını istiyorum. O yüzden kanalımızı ilk defa izleyen fakat devamlı izleyip abone ol tuşuna basmayanlardan da ricamız abone olalım, bildirimleri açalım. Videolarım yayınlandığında ya da Şenol'un, Deniz'in, diğer arkadaşlarımızın videosu yayınlandığında da siz değerli yarışseverlerimiz onlara en hızlı şekilde ulaşın. Onun için de abone olmanız ve bildirimleri açmanız gerekli. Ee, dediğim gibi WhatsApp grubumuz da var. Oraya da gelmek isteyenler için ben açıklamaya bir telefon numarası bırakacağım. Oradan mesaj atarak şartları sorabilirsiniz. Yarınki yarışlara da hızlı bir şekilde geçelim. on tane de koşu var zaten. Günün birinci koşusu şart bir bir mücadele ve minimo koşusu. Bakıldığında da iyi at sahipleri bu yaşlarda boy göstermeye başlamışlar ki altı yüz bin lirada ikramiyesi var. Az bir ikramiye değil. E, iki yaşlarında bence bu son dönemde e, ki koşacak olan iyi İngilizlerden birkaçı da bu yarışlarda olacak ki ki e, dişilere ait de bir maiden. Yani şart bir yarış. Benim favorim de altı numaralı Ice Drops. E, bu sene ben İbrahim Bekiroğlu oğulları ekürüsü, yani antrenörlüğünü yaptığı Safkanların Gökhan Kocakaya ile buluştuğumda çok farklı olduğunu sizlere anlatmıştım zaten. Yarın da yine Bekiroğlu antrenörlüğünü yaptığı iki tane ismi, birini Gökhan Kocakaya'yı, birine de Ahmet Çelik'i bindirmiş ki bu önemli. Ee, bu antrenör kardeşimiz hem at sahibi hem antrenör. Safkanlarına Gökhan Kocakaya ve Ahmet Çelik'i bindirdiği zaman bu safkanlar hazır durumda oluyor. Bakıldığında da Ice Drops bir natif kan temsilcisi. Yarın da yarış çim bir yarış. Natif kanların özelliği de erken olgunlaşıp erken yarış kazanmaları. Ee, Emir Alkaş da yılların at sahibi e, ve orijin itibariyle de çok güçlü bir orijine sahip altı numaralı Ice Drops benim net favorim. Gökhan Kocakaya ile rakiphanesinde beş numaralı Henna Spon, e, onunla da Ahmet Çelik var. Dediğim gibi bu Bekiroğlu, İbrahim Bekiroğlu antrenörlüğünde olan safkanlar farklı isimler. Onlar da iyi jokey bindi mi iyi koşarlar. Bu iki safkan öncelikle kupon küçültmek isteyen e, Bu iki safkanla buraya geçmeye çalışabilir. Yine dört numaralı Güzel Beyza bir Tizveys temsilcisi Vedat bir şey almış. Emre Aksu ekürüsü. E, onunla bütünlüğü iyi. bir numaralı Alpeça e, zaman zaman fedai kahraman hayatının ilk yarışlarında safkanlarıyla kazanıyor. O yüzden bu safkana da bir şans vereceğim. E, daha sonrasında sekiz numaralı Namaste, dokuz numaralı Kün Seçil ve on numaralı Vega Warren da burada sürpriz yapabilecek isimler olarak gözüme çarpan safkanlardı. Ama önceliğim altı ve beş arkadaşlar. Küçük kuponlara yeterli. Daha sonra dört bir, sekiz, dokuz ve onla sırasıyla yazılabilecek isimler. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde e, handikap on üç bir mücadele ve bin dört yüz içinde koşacak bir yarış var. E, ben yarın bu koşu banko tercihimi kullanacağım. E, biraz da sürpriz bir banko olacak. Belki üçüncü, belki dördüncü, belki beşinci at çıkabilir. E, fakat ben yarın gün özelinde kazanan tarafta olmasını beklediğim bir isim var. O isim de kim? Bir numaralı Ayaz Defne. Ki e, Safkan yarış hayatında bir tane yarış kazandı. Onu da Mehmet Nuri Sunkar'la kazanmıştı. Son katıldığı ve yedinci olduğu yarışında son viraj dönmesiyle birlikte liderliği alıp iki üç boy kadar fark yapsa da o erkek isimlerin yanında erkenden öne çıkarsanız yarışı bitiremezsiniz ki öyle de oldu. Enseye bastı son üç yüzlerde. Sonra da yarışta yedinci göründü ama bir önceki yarışında yine kum pistte dördüncü olduğu çok iyiydi ve daha önce kazandığı yarışta çok rahattı. Yani bin dört yüz çime çıkacak bu safkan. Ee, bakıldığında da rakipleri yarışta bayağı bir süratlendirecek de isimler var yarışı. Ee, ben bu safkanın yani Sunkar'la kazanmasını bekliyorum arkadaşlar işin aslı. Ee, çünkü handikap on üç mücadelelerin birazcık çok az olur bültende ve çok fazla da göremezsiniz. Burada da ben Ayaz Defne'nin yaptığı performanslarla karşılaştırdığımda rakiplerine göre bir adım önde olduğunu düşündüm. Ee, tabii rakibi yok mu? Var. beş numaralı Dimmakız'la iki numaralı Güngel daha rakibi. Ama bir yerde de risk almam lazım. Ee, aldığım yerde bu koşu oldu. O yüzden ben yarın gün özelinde Ayaz Defne'yi o son yarıştaki yedinciliğini deki gördüğüm safkan çok formdaydı. Eğer ki çimi de yadırgamazsa bu rakipleri o gün koştu. Rakiplerine göre çok zayıf grup arkadaşlar, onu söyleyeyim. O yüzden Ayaz Defne'nin kazanmasını ben bekliyorum. Benim net banko adayım. Geldik gün üçüncü koşusuna, şart beş bir mücadele. Zaten iki tane safkan gruptan farklı görünüyor. Bunlar kim? üç numaralı Tunç Berk ve bir numaralı Bir Çetin. Zaten handikap olarak da safkanlara bakıldığında üst handikaptalar. Yani biri yetmiş beş, birisi de seksen altı handikapta. Koç abi bir ara verdi. O aradan sonra tekrar geliyor. Yani geçen seneki safkan değil. E, Kulager'de bir İstanbul yaptı. Adana, e, Adana, İstanbul, Ankara derken çok yarışta koştu. Ama yarın işte birazcık e, elli dokuz handikaptaki safkanın bu tarz rakiplerini geçmek isteyip istemeyeceğini de bilmiyorum tabii.
Onu kendileri bilirler ama e, çok da handikap alır yani. Şimdi elli dokuz handikapla eğer sen seksen altı handikapla atı geçiyorsan e, Jockey Kulübü de handikap veriyor. Ama tabii bunlar benim düşündüğüm şeyler. Yarın bir gün e, Kulager de bu yarışta etkili olabilir ama e, bakıldığında şart beş bir mücadelede e, üç numaralı Tunçberk ki çok iyi bir performans yakalamıştı. Yine bir Çetin'de son koştuğu yarışlarında beraber koşmuşlardı. Bir Çetin o gün numarayı aldığında çok fazla tempoları yükselttiğinden sonlarda geriye gitmişken Tunçberk de o verdiği aranın arkasından yaptığı dönüş yarışında da iyi bir sprintle üçüncü olmuştu. Ee, yarın için üç ve bir birbirinden ayrımsız yazılması gereken isimler olarak düşündüm arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde yine kaliteli isimler bir aradalar. Bunların içinde de yedi numaralı Night Love bir bakıldığında Safkan acayip bir orijine sahip. Şöyle bir gösterecek olursak kardeşlerine Aşram'la anneden kardeş, Database ile de benzer kardeş, yani babadan kardeş şeklinde görebilirsiniz. Yine Hills Hill, şöyle bir kardeşlerine bakacak olursak anneden kardeşi Ronin e, geçen sene çok iyi performansı vardı. Bu sene bile son koştuğu yarışında favori çıkmıştı. E, yine burada orijin bütünlüğüne baktığımızda Kameko, yani şu gördüğünüz orijin Kaneko değil arkadaşlar. Kameko ve kardeşi yok. Yalnız burada e, şöyle bir bakacak olursak Kiyoshi diye bir isim var. Godolphin ekürüsünden ki Move Up'ın şöyle bakıldığında kardeşi İstanbul'da e, Grup iki kazanmış Dubavi'nin, yani Dubavi yavrusu olan bir anneden gelen bir safkan. Yani orijin acayip değişik bir orijin. Yani yarın çok dikkatli olması gereken atlardan bir tanesi. Ee, yine beş numaralı Kızıl Orman'da benim yarın burada bir sürpriz yaparsa bu safkan yapar dediğim isimlerden bir tanesi. O da Torok temsilcisi. Biraz önce bahsetmiştim Engin Bekiroğulları'ndan yedi numaralı Night Love'u ilk sıradan da önerdik. Ya bu ekürüye de dikkat diyeceğim. yedi, üç, beş, şey pardon yedi, üç, on bir ve beş de benim sıralamam oldu. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde handikap on yedi bir mücadele ve bin dört yüz kumda koşacak bir yarış var. Ee, favorim ben ısrarla bu sezon hani gelmesini çok da bekledim ama bir türlü olmadı. Ama son galoplarını çok beğendiğim bir isim var. O da sekiz numaralı İsmet'im. elli üç kilo ile koşacak. Yarın Çok fazla dikkate alınmazsa bu grupta ön tarafta eğer ki liderlik hamlesini erken yaparsa ki kaç yarıştır startta bir sıkıntı yaşıyor. Bir iki boy, üç boy, dört boy kalıyor. Eğer öyle bir sıkıntı yaşamazsa, numarayı da alırsa yarın ciddi ciddi şu yarışta çok büyük bir sürpriz yapabilir. Sonuncu at çıkacak olmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. Yine bir numaralı Sirius Black altmış bir kiloyla grubun en ağır kilolu safkanı ama seksen sekiz handikapta bir handikap on yedi bitiyor. Yani burada ikinci bile olsa büyük ihtimalle bir handikap alır. Bir daha da yarış koşmaz. O yüzden direkt kazanmaya gitmek isteyeceklerdir. Mehmet Ali Akgöbek de apranti indiriminde kullanmışlar. Yine on bir numaralı bir yerde Star, yani grup yarışlara bile katılan bir isim. Ee, zaman zaman etkili yarışlar da var. Ama onun da işte yüz on iki günlük arasına rağmen yarın güzel bir yarış koşabilir. üç numaralı Haleluka geçenlerde Ekürüs kazanmıştı. Bugün de hatta İzmir, İstanbul'da yine Ekürüs'ü Oppenheimer koşmuştu. Ama olmadı bugün. E, fakat Haleluka da çok formda ve o günkü koştuğu grupta sertti. Yarın da yine şansı olabilir. E, burada sırasıyla altı, yedi, beş, dört, dokuzu da ben bütçeniz dahilinde değerlendirin derim. Ama önceliğim sekiz, bir, iki, üç, daha sonrasında altı, beş, dört, yedi ve dokuzda yine yazılacak isimler arasında gördüm bu koşuyu ben hepsi olarak geçmek istiyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde iki tane isimden bahsedeceğim. Bu iki isim de grubun gerçekten kaliteli isimleri ki yarın da bu iki isimden bir tanesi kazanacak. Ama ben size şöyle söyleyeyim. İki isim içerisinde hangisini önde tutuyorsun diye sorarsanız altı numaralı Income benim için daha önde görünen isim. Orijin itibariyle de bence çok iyi bir orijine sahip. Ee, yine Engin Ateşler'in sahibi olduğu iki numaralı Dragon Soul da en yakın rakibi olacaktır. Yani Vedat Abiş'le Gökhan Kocakaya bu yarışta birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışacaklar. Ee, ilk altılı için benim bir tane daha atım olacak burada. Yani ikinci altılıda iki atım, birinci altılıda bir tane atlık daha yerim var. üç numaralı Dream Chaser'da yazacağım. Karamaz Ekürüsü'ne ait. Ne olur ne olmaz yarın bir sürpriz gelecekse bu isimden gelebilir. Ama dediğim gibi iki tane isim benim gözüme takıldı. Hülya Kahraman son dönem istatistiklerine baktığımda e, katıldığı ilk şartlı birlerinin genelini kazanmış. E, Engin Ateşler de şart bir istatistiği yüksek isimlerden ki bu sene Ankara'da Bekiroğlu Ekürüsü şart birlere damga vurdu diyebiliriz. Gökhan Kocakaya'yla yarın da ben altı numaralı Income önde. Daha sonra da iki numaralı Dragon Soul burası için yeterli gibi görünse de ben ilk altılı için üç numaralı Dream Chaser'ı da değerlendirmeye alacağım.
Günün yedinci koşusuna geldiğimizde günün zorlu koşularından bir tanesi olarak e, benim karşıma çıkıyor. Benim burada net favorim beş numaralı Sevda Mevsimi. E, yani sizi de bu safkan belki garip gelebilir e, yarışa bakıldığında. Üçüncü handikapta e, daha önce Serdeniz'le beraber koştular çim yarışında on üç gün önce e, Sevda Mevsimi ikinci olmuştu. Serdeniz de kazanan taraftaydı. Fotoya yakın Serdeniz ayırmıştı. Fakat yarın yarış kum ve orijin itibariyle de Ufuk bir Şengün'üm. Bakıldığında anne hattından ve kum pistte daha bir yatkın isim diyebilirim. Kazandığı bir tane sentetik yarışı var. E, o da kaba bir sentetikti. Yarın da eğer kaba kumu sökerse bu grupta dişi olan bir isim de olsa kazanmaya yakın isimlerden bir tanesi. Yine bir numaralı Kırkurt, o da kısa vade yarışlar koştu geldi. Ahmet Çelik'i almış üzerine ama işte Ankara'nın atı değil. Bursa'nın filan atı. Oradan da gelen safkanlar çok fazla başarılı olmasa da buradaki gruptaki e, rakiplerine göre handikapı elli bir yazılabilecek isimlerden Ahmet Çelik de hemen atlamış zaten safkana. Yine üç numaralı Serdeniz. E, satış üç bir mücadele. Geçen satış üç kazandı. Demek ki rotayı satışlara, satış yarışları çevirdiler. O yüzden Serdeniz'in de şansı olduğunu düşünüyorum. iki numaralı Ömer'in oğlu kazandığı yarış çok güzeldi. Daha sonrasında kötü koştu. Yine altı numaralı Sultan Asiye'de ön tarafta tempoları belirleyecek isim Eray Çizik yarın sürpriz bir isim de gelebilir. Onlardan bir tanesi de bu olabilir diye ben Sultan Asiye'yi de değerlendirmek istedim. beş bakıldığında beş, bir, üç, iki, altı ve dört benim sıralamam. dört numara hakkında da e, yorum yapmadım ama o da kazandığı yarışta sanırım Ahmet Çelik'le kazanmıştı. Yok, Ercan Çankaya'yla kazanmış. Son yarışı Ahmet Çelik'ti. Ama yarın apranti indirimiyle nasıl bir performans olacak onu da göreceğiz. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde benim alternatif bir banko adayım var. Aslında kazanması normal sonuç gibi görünen bir isim. O isim de iki numaralı Shiny. Ee, yarın da birçok yerde ya da A G F sıralamasında çok önde göreceğimiz bir isim. Ama ben bazen bu e, kısa vade yedilerde yani sürpriz gelme ihtimali de oluyor. Çünkü e, ikramiye anlamında tamam yedi yüz bin lira kötü para değil. Ama nedense ben kısa vade yedilerim bu dişilere ait yarışlarında bir sürpriz zaman zaman çıktığını gördüm. O yüzden ben yarın Shiny'yi alternatif bir banko adayı olarak sizlere söyleyeceğim. Siz de eğer iki bankolu oynamak istiyorsanız Shiny'yi banko yazabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Shiny'nin zaten e, Ankara'da bin dört yüz mesafede Shiny ve Smart Children'ın burunla biten yarışı var. Yarın Gökhan Kocakaya'da e, Smart Children'ın da rakiphanesinde de bir numaralı Smart Children görünüyor. Fakat ben iki safkanı daha ekleyeceğim buraya. dört numaralı Faris Berna sınıf değiştirmiş olabilir Ahmet Çelik ilk defa binecek safkana. E, fakat son iki katıldı kazandığı yarışında da e, Her ne kadar handikap yarışları olsa da far, safkan farklı göründü. Yine yedi numaralı Nordic Nurdeta burada koşan Smart Children ve Felix Ferra'yı daha önce geride bırakmışlığı var arkadaşlar. dört boy beş boy e, önlerinde bitirdiği yarışı var. Yarın da Vedat Abiş var üzerinde, ben onu da e, Shiny rakiphanesinde çok sürprizde değerlendirilebilecek isim olarak gördüm. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde bin üç yüz çimde koşacak bir yarış var. Benim favorim de beş numaralı Turbo Mehmet. Hem kilo anlamında avantajlı hem son katıldığı yarışında pek jokeyi iyi süremedi diyebilirim Hakan Yıldız. Yarın için farklı bir yarış gelecektir. dört numaralı Deep Iron. O da ikinci olduğu yarışında çok erken öne çıkmıştı. Beşinciliği çok böyle benim hoşuma giden bir yarış değildi. Ama yarın Ahmet Çelik var. Ee, o sprint mesafesini iyi ayarlarsa yarışta bir şansı olacaktır. Ee, yine üç numaralı Biburi e, geçen yarışını kazandı. O da ön taraf tempoları eğer yükselecekse ki yarın burada Golden Racer gibi bir isim var. Tempoları çok çok yükseltecektir. Kilo anlamında elli dokuz buçuk kilo. Ee, ama bakıldığında da altmış handikapta. Bu yarışta zaten altmış handikapta biten bir yarış diye hatırlıyorum. Ha, H birmiş bu altmış beş handikapta. Ee, Golden Racer'ın da yine yarın tempoları yükseltmesi bir burunun içine çok yarar ki orijin itibariyle orijin bütünlüğü çok iyi olan bir isim. Bugüne kadar koştuğu yarışlarında o beklediğimiz yarışı da daha yapamamıştı. Yine ben burada eğer ki yarın starttan normal şekilde çıkarsa bu süratli gidecek yarışta ben iyi bir sprint gelebileceğine inandığım, çok büyük bir sürprize imza atacağına inandığım altı numaralı Maximus Wolf'u da burada son sıradan ekleyeceğim. beş, dört, üç ve altı benim sıralamam oldu günün dokuzuncu. Günün onuncu koşusuna geldiğimizde de handikap on altı bir mücadele var. Benim de bir banko adayım var. Grubun dört yaşlılarından üç numaralı Kayıp İnci Müslüm Çelik'le sahaya çıkacak. Daha önce de bu jokeyle zaten kazanmıştı. Ee, bakıldığında Kayıp İnci'nin kazandığı dört tane yarış var. Bunlardan bir tanesinde Müslüm Çelik'le kazandı. Diğerlerinde Elazığ'da ya da e, Ferit Yardımcı ile kazanmıştı. Kayıp İnci son koştuğu yarışlarında hem kilo olarak ağır hem de grup olarak da bence buradan daha iyi gruplarda beraber koştu ki şurada katılıp dördüncü olduğu yarışına bir bakacak olursak şöyle bir Polat Ağa, Uçurantepe, Ferhan abi hepsi erkek isimler arkadaşlar. Şöyle de bakacak olursak yine Alçın, Alçın Sultan'la beraber koştuğu yarışında da yine favoriydi ve potada kaybetmişti. Daha ağır kiloluydu Alçın Sultan'dan. Bu sefer Alçın Sultan'ın aralarında iki kilo gibi bir fark var. Jokey değişikliği var. Bunların hepsini etkileyeceğini düşündüğüm bir yarış. Ee, ve handikap on altı olması itibariyle de baktığımda da gruba handikap almaktan korkmayacak hangi at var diye düşündüğümde üç numaralı Kayıp İnci benim gözüme çarpan isim oldu. O yüzden gün özelinde günün son ayağında üç numaralı Kayıp İnci'yi ben banko olarak değerlendireceğim arkadaşlar.